Merhaba, yeniden ben geldim. Burayı KPSS sürecine başladığımdan beri boş bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki ben gibi hayal kırıklığı yaşayıp beni takip edip kendini yalnız hissetmeyen arkadaşlarım var. Böyle süreç hafif hafif ilerlerken tekrardan ara ara videolar çekeyim ki aramızdaki o bağ azalmasın istiyorum. Yani yalnız olmadığınızı hissedin, neler hissettiğimi paylaşayım. Siz de bu duyguları içindeyseniz yalnız olmadığınızı bilin diye bir video çekeceğim şimdi. Önceki videolarımda zaten ders programımı, nasıl süreç devam edecek, neler yaşadık, neler hissettim, bunların hepsini bahsettim. Yani bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Ders videosu çekmiyorum, çekmeyi düşünüyorum. İnşallah zaman bulursam çekeceğim. Ama şu anda daha önemli olan benim için bu süreci tamamlamak. Ders videosu için öncesinde hazırlık yapıyorum çünkü. Hani böyle direkt spontane çekemiyorum. O yüzden ders videosunu şu anda çekmeyi düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda bir şeyler daha hızlı ilerledikçe yeniden çekmeye başlarım. Şimdi şunlardan bahsedeceğim. Yaklaşık biz bu sürece başlayalı ve bu süreç devam edeli bir aya geleceğiz. Yani 5 Nisan'da bir ay olacak ama hemen hemen 3 haftalık bir süreç geçti. 3 haftadır bu atanamama durumunun içindeyiz, duygunun içindeyiz. Şimdi şöyle benim neler hissediyorum, neler yaşıyorum şu anki durumumdan bahsedeyim. Öncelikle her zaman umutluyum. Umudumu hala yitirmedim. Ders çalışmak bana çok eziyet vermiyor. İster istemez tabii ki dersin başına oturduğum zaman ya atanacaktım, hani burada olmayacaktım tarzında düşüncelere bürünüyorum. Ama hemen bu düşünceleri kafamdan silmeye çalışıyorum. Şu anda tek amacım var. İşte programı tamamlayıp bu süreci güzel tamamlamak. Tabii şu da var. Şu işin şu boyutu da var. Hamile olduğum nedeniyle bir de tam benim doğumumdan bir buçuk ay öncesi falan oluyor KPSS sınavı. Yani ben 8 aylık, 7,5-8 aylık hamile olmuş olacağım. O süreci düşünüyorum mesela. O süreci düşününce bir mutsuzluğa kapılıyorum. Çünkü ya bilmiyorum, ilk kez yaşayacağım bir duygu ve bu duyguyla zaten KPSS stresli bir süreç. Yani neler yaşarım o anda bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Nasip olmayacak olduktan sonra zaten giremem sınava. Zaten bir şekilde engel olur veya sınav esnasında bir şey olur. Gene olmaz. Ama ben şu anda elimden geleni yapma içgüdüsüyle davranıyorum. Bu önümde var olan işte 4 aylık bir süreç kaldı. 4 aylık süreçte layıkıyla bu 4 ayı tamamlamam. İster istemez kendime karşı, ondan sonra mesela ben kendim için konuşayım. Kendime karşı, eşime karşı bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum ve ileride hani doğacak çocuklarıma karşı da bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Bunun için çabalıyorum aslında. Siz de eğer bir gün güçsüz hissederseniz ve bırakmak isterseniz bunları düşünün. Yani anneniz, babanız, anneanneniz, dedeniz, Babaanneniz, eşiniz, çocuğunuz, halanız, amcanız, sizi kim yani bağlıyorsa, kim şey yapıyorsa onlara karşı sorumluluğunuz olduğunu hissedin. Bu zamana kadar, yani bu yaşa kadar bir şekilde geldik ve bir sürü emek sarf edildi bizim bu yaşa gelmemiz için. Çok fazla hem zaman hem maddi hem manevi çok fazla emek sarf edildi. Şimdiden sonra da bu zamanı, yani bu 4 aylık süreci, KPSS sürecini güzel idare etmemiz gerekiyor. Ya zaten şöyle düşünüyorum. Zaman dediğiniz çok hızlı geçen bir şey. Bu 4 ayda, yani 4 ay topu topu 120 günden ibaret. Bu 120 günü ben sağlam bir şekilde çalıştıktan sonra, vicdanımı rahatlattıktan sonra ötesi Allah'a kalmış. Ama dediğim gibi bak bu videoyu çektim. Geçen sene de bunu hep diyordum. Bir şey olur atanamam ama ben tekrardan çalışmaya devam edeceğim. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Her zaman kötüyü çağırmak değil bu. Sadece neyi istediğimi bilmek aslında. Şu anki bulunduğum süreçte, bulunduğum yerden mutlu muyum? Evet, arkadaşlarım olarak, çevrem olarak mutluyum. Ama ben yıllarca bunun hayalini kurmadım. Yani bu meslekte, özel eğitimde, rehabilitasyonun hayalini kurmadım. Siz de ne bileyim, kiminiz markette çalışıyordur, kiminiz dediğim gibi tekrar inşaatta çalışıyordur, kiminiz işte kargoda çalışıyordur. Kimisi aynı ben gibi rehabilitasyonda çalışıyorduk, ücretli öğretmenlik yapıyordur. Ya biz bunlar için okumadık. Hayallerimiz de bunlar değil. Hayallerimize kavuşmamız için bir şansımız var. Her şey bizim elimizde. Nasıl insanlar yapıyorsa yapmak zorundayız. Yani ilk mesela 10 alım, 10 kişinin atandığı bölüme bile 10 kişi girebiliyorsa biz de şu anda 800 kontenjanımız var. Seneye de aynı bu şekilde olabilir. Belki daha çok olabilir. Belki daha az olabilir. Yani ona girmemiz lazım. O giren kişiler bizler olmamız lazım. Nasıl herkes yapabiliyorsa biz de yapacağız. Kimseyle kendimizi kıyaslamak değil. Bu kıyaslamayacağız. Çünkü herkesin şartları farklı. Herkesin zamanı farklı, çalışma stili farklı, anlayış şekli farklı. Sen kendini bileceksin. Kendine göre bir şeyler yapacaksın. Yani şu anda ben de arada bir umutsuzluğa, hayal kırıklığına, yorulmuşluğa düşüyorum. Bırakmak istiyorum bu süreci, vazgeçmek istiyorum. Ama dediğim gibi benim hayatı tutunmamı sağlayan birkaç tane sebebim var. Hayatı tutunmamı sağlayan dedim. Yani KPSS'ye tutunmayı aslında o kadar da hayat memat meselesi değil. KPSS'ye tutunmamı sağlayan birkaç tane nedenim var. Siz de kendinize böyle nedenler bulabilirsiniz. En önemlisi kendiniz için, kendi eğitiminizi tamamlamak için, bu sonucu elde etmek için. Dediğim gibi içinizdeki güç mutlaka vardır. O gücü bulmaya çalışın. Ve o gücü kendiniz bulacaksınız. Başkası size getirip eliyle sunmayacak. Kendinize iyi bakın. Yalnız hissetmeyin. Her zaman her konuda soru sorabilirsiniz. Destek olmaya her zaman da hazırım. Instagram sayfamdan yazabilirsiniz. Yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Umarım bir gün atanmış olarak da görüşürüz.